Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tüm dünyaya yayılan Covid on dokuzun eris varyantı ile ilgili herhangi bir kaygıya gerek olmadığı yönünde beyanatlarda bulunmuş. Görüyoruz ki bakanlık bu konuda herhangi bir tedbir almaksızın, herhangi bir test uygulaması yapmaksızın ve elinde bilimsel hiçbir veri olmaksızın herhangi bir kaygıya gerek olmadığını, Türkiye'de bu vakaların tespit edilmediği yönünde beyanatlarda bulunuyor. Ama dünyada elli bir ülkede teslim edil-, tespit edilen bu vakalar ve Amerika'da, Asya'da, Avrupa'da birçok, e, ülkede yayılmış olan bu salgının Türkiye'de, ülkemizde tespit edilebilmesi için bakanlığın yapmış olduğu herhangi bir test ve uygulama ne yazık ki yok. Bu yapılan açıklamanın bilimsel bir dayanağı var mı yok mu, bu konuyla ilgili kaygılarımız var. Dünya Sağlık Örgütü salgınla ilgili tedbirlerin kaldırılmaması yönünde uyarılarını ve çağrılarını her geçen gün daha da arttırıyor. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın bu konuyu daha da ciddiye alarak hastanelerde testlerin yapılması ve bu testler sonucunda da salgının ülkemizdeki yayılımının tespit edilmesi gerekiyor. Bakanlığı bu konuda gerekli tedbirleri almaya çağrıda bulunuyoruz.